Gerekiyor. Belki de işte biz gelmeden önce Muhtar Hanım'la konuştuğumuzda çok üzüldüm. Dedim ki ya nasıl bu kadar ekipler ve bu halk yukarıdan baktı.
25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü kapsamında Manisa Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde hazırlanan mahalle toplantıları devam ediyor. Bu kapsamda mahalle toplantılarının ikincisi Tunca Mahallesi'nde gerçekleştirildi. İstiklal İlkokulu'nda yapılan toplantıya Manisa Büyükşehir Belediyesi Muhtarlıklar Dairesi Başkanlığı Mahalle Hizmetleri Şube Müdürü Nuray Çevirmeci, Psikolog Merve Ateş, Avukat Rümeysa Hasboyacı Arslan, Tunca Mahalle Muhtarı Suna Maragoz'la İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Aile İçi ve Kadına Karşı Şiddetle Mücadele Büro Amirliği görevlileriyle toplum destekli polis ekipleri yer aldı.
Buraya geldiğiniz, katılımınız için çok teşekkür ediyoruz. Biz Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak bu kadına yönelik uluslararası mücadele gününde şiddete karşı mahalle sohbetlerine başladık. Dün Laleli'deydik, bugün Tunca Mahallesi'ndeyiz.
Toplantıda Şube Müdürü Nuray Çevirmeci ve Psikolog Merve Ateş, kadına yönelik olarak yapılan şiddet hakkında konuşmalar yaptı.
Yani şey diyor yani hani gidebileceğim bir yer yok, güvende hissedebileceğim bir yer diyor. Ben diyorum ki bu kaldığın evde zaten güvenli değil. Yani kaldığın evde ertesi günün olmayacağını bilme ihtimaline rağmen yaşıyorsun. Aynı sokakta da ertesi gün nasıl çıkacağını bilmeme ihtimaline rağmen yaşaman gibi.
Avukat Rümeysa Hasboyacı Arslan da kadınlara bilgilendirmelerde bulundu. Manisa İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri toplantıda kadına yönelik şiddetle mücadele için hazırlanan KADES uygulaması hakkında bilgiler aktardı. Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından hazırlanan mahalle toplantıları 4 Kasım Perşembe günü Soma Yırca Mahallesi ve 25 Kasım Cuma günü Gölmarmara İlçesi Atatürk Mahallesi'nde devam edecek.
Size Büyükşehir Belediye Başkanımız Cengiz Ergün'ün selam ve sevgilerini getirdik. Psikologumuz burada, emniyetten arkadaşlar, barodan avukatımız burada.